Paskalya Adası Büyük Okyanus'un güneydoğusunda Şili'ye bağlı bir ada. Tarihin derinliklerinde gizemli bir dönem daha ve sırrı çözülemeyen Paskalya heykelleri. Sayısı 974 olarak belirlenen bu heykeller denizciler tarafından keşfedildi ve tarihçiler tarafından araştırmaya başlandı. Heykellerin boyutları ve ağırlığı gerçekten muazzam. 220 metre uzunluk ve 150 tona kadar ağırlıklarıyla gerçekten ilgi çekici. Yeşil bir alan ancak neredeyse hiç ağacın bulunmadığı bir bölge olan Paskalya Adası ilk keşfedildiği an Paskalya gününe denk gelmiştir. Birçok medeniyete sahiplik yapan bu alanın ilk misafirleri Güney Amerikalılar ancak bunu yalanlayanlar da yok değil. Heykellerin üzerinde yapılan araştırmalar bu heykellerin sırrını çözmeye yetmedi. Üzerlerinde ne bir sembol ne bir yazılı eser bulunuyor. Ancak tek nokta heykellerin surat ifadeleri, hepsinin yüzünde gururlu bir gülümseme mevcut fakat bu araştırmalar için yeterli görülmüyor. Bir başka bilgi ise heykellerin bazıları yarım bırakılmış ve heykellerin karaya nasıl taşındığı bilinmiyor. Ağırlıkları konusunda tonlarca ağırlıkta olan bu heykellerin kim tarafından yapıldığı da bilinmiyor. Çünkü buna dair hiçbir iz yok. Efsaneye göre heykellerin yapımı savaş sonrasına dayanıyor. Polinezya kökenli kavimler buraya yerleşti ve hüküm sürmeye başladı. Ancak savaşlar ve saldırılar onları yıldırdı ve sonunda pes ettiler. Ancak buraya veda etmeden önce bu heykelleri bıraktılar. Bazı heykellerin surat ifadelerinde kaygılı bir bekleyiş olduğu da söyleniyor. Yazının başında da belirttiğim gibi eserler hakkında detaylı araştırmalar yapılamıyor. Ne yazılı bir belge ne de bir işaret var. Sadece heykellerin yüz ifadeleri ve gülümsemeleri tarihçiler için çok da yeterli değil.